Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için soğuk baklava tarifi paylaşmak istiyorum. Bu lezzeti doyumsuz tatlıyı nasıl hazırlamışım videomda sizlerle paylaşayım. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayaraktan başlayacağız. Sütlü bir şerbet hazırlayacağım. 3 su bardağı kadar toz şekerimin üzerine 3,5 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Her zamanki gibi bardak ölçüm klasik su bardağı, 200 mililitrelik su bardağı. Şöyle bir karıştırdıktan sonra karıştırarak ocakta kaynatacağım sütümü. 200 gram kadar tereyağımı üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağımı ekledim ve ocağa bıraktım. Bir paket yufkam var. Baklavalık yufkam ve borcamım. Baklavalık yufkamın hepsini kullanmayacağım. Borcam ölçümü, baklavalık yufkayı ne kadar kullandığımı yazılı bir şekilde tüm malzemeleri videomun altında açıklama kısmında belirteceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Hem neyi ne kadar kullandığımı hem de borcam ölçümü orada yazıp belirteceğim. Gördüğünüz gibi ilk yufkamı serdim ve erittiğim tereyağı ve sıvı yağ karışımını yufkamın üzerine sürüyorum. Alt kısmına da yağımdan gezdiriyorum. Hem yufkam kaymasın diye hem de borcamı yağlamış olacağım bu şekilde. Bu işlemi 6 kat olarak uygulayacağım. 6 tane yufkamı sereceğim ve bu şekilde yağlayacağım. Her 6 yufkada bir ceviz içi ve beyaz çikolata serpiştireceğim arasına. Gördüğünüz gibi yufkalarımı tek tek seriyorum ve yağlıyorum. 6 kat yufkamı serdikten sonra toplamda 200 gram kadar ceviz kullanacağım. Cevizimi serpiştiriyorum 6 kat yufkamın üzerine. 120 gram kadar beyaz çikolatamı da rondodan çekeceğim. Ben içerisine beyaz çikolata da ilave yapacağım. Gerçekten çok yakışıyor beyaz çikolata. Zaten tarif hazırladığınızda hem beğenerek tüketeceğinizi hem de kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ceviz içimin üzerine de beyaz çikolatamı serpiştiriyorum. Ve tekrardan yufka seriyorum. Aralarını yağlayarak 6 kat yufka tekrardan ekleyeceğim tepsimin içerisine.
Yufka açma derdi yok. Tarif çok lezzetli. Hem de dışarıda alabileceğiniz soğuk baklava daha cüzi bir fiyata çıkartabileceğiniz hem de bir o kadar da lezzetli bir baklava tarifi oldu. Gördüğünüz gibi hem ceviz hem de beyaz çikolata serpiştirdim. Ve tekrardan baklavalık yufkamı 6 kat daha sereceğim. Söylediğim gibi dışarıdan alabileceğiniz soğuk baklava fiyatına bolca baklava çıkan ve fazla fazla evinizde sevdiklerinizle paylaşabileceğiniz, gerçekten lezzeti de bir o kadar güzel. İçerisinde kullandığınız malzemeler gözünüzle görerek kendiniz elinizle hazırlayarak yapabileceğiniz bir tarif. Lezzetini de beğeneceğinizi düşünüyorum. Her katı yağlıyorum gördüğünüz gibi. Her altı katta bir arasına ceviz içi ve beyaz çikolata ilave ettim. Toplamda 200 gram kadar ceviz içim, çekilmiş ceviz içim ve 120 gram kadar beyaz çikolata kullandım içerisine. Gördüğünüz gibi tekrardan ceviz içi serpiştirip beyaz çikolatamı da ilave ediyorum. Söylediğim gibi bu işlemi her alt katta bir hazırladım ve tekrardan yufkalarımı yağlayarak üstünü kapatıyorum. Herkes evinde kolaylıkla bu tarifle soğuk baklava hazırlayabilecek. İki kat serdikten sonra sıra geldi. Üzerine borcam boyutunda yufkalarımı kesip hazırlayıp üzerine sermeye. Tek tek ara katlarını yağlayarak kestiğim yufkalarımı seriyorum.
Gördüğünüz gibi 2 kat içerisine serdim. 3 katta kenarlarını keserek, 4 katta kenarlarını keserek ilave ettim. Yağlayarak ilave ettiğim tepsime yufkalarımı baklava diliminden biraz daha büyük bir şekilde kesiyorum. Yufkalarınızı borcamın içerisine almadan önce bir poşetin içerisine ilave ederseniz baklavalı yufkalarınız kurumaz. Teker teker bu şekilde alıp borcamın içerisine yerleştirirseniz dediğim gibi kurumadan hemencecik hazırlamış olursunuz. Baklava yufkası dışarıda olduğu zaman çok çabuk kuruyor. Görüyorsunuz. Teker teker kesiyorum. Bastırarak bıçağımı, içerisi ceviz ve çikolata olduğundan bastırarak kesiyorum. Bir baklava diliminden biraz daha büyük ve bolca yağlıyorum. 170 dereceli fırında yarım saat kadar öncelikle pişireceğim. Önceden ısıtılmış 170 dereceli fırında yarım saat kadar pişireceğim. Sonra 150 dereceye ayarlayacağım fırınımı. 150 dereceli fırında da 1 saat kadar daha tekrardan pişireceğim. Toplamda 1,5 saat pişecek baklavam fırında. Fırında baklavam pişe dursun. Soğuttuğum süt şerbetimin içerisine bir paket kremamı ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi kremamı da ilave ettim. Ve kremam ve süt şerbetimi karıştırıyorum. 2 paket çikolatamı da üstünün süslenmesinde kullanacağım. Fırından çıkarttım. 1,5 saat kadar pişirdim ve fırından çıkarttım. Soğuk baklavalarım için sütümü veriyorum. Sütüm soğuk, baklavam sıcak. Gördüğünüz gibi 3 su bardağı toz şeker ve 3,5 su bardağı sütten bir şerbet hazırladım. İçerisine de bir paket çiğ krema ilave ettim ve bu süt karışımını içerisine bolca döküyorum. Bekledikten sonra 2 paket çikolatamı rondodan çektim. 120 gram kadar çikolatamı rondodan çektim. Gördüğünüz gibi üzerine serpiştiriyorum. Kesinlikle kakao kullanmayın. Üzeri için çikolata kullanın. Bol çikolata gerçekten çok yakışıyor. Siz de lezzetine inanamayacaksınız. Dışarıda yediğinizde kat kat güzel bir lezzet sizleri bekliyor kanalımda. Hazırlayanların zevkle tüketeceğini düşünüyorum ve sevdiklerinizle paylaşabileceğiniz pratik bir tatlı kanalımda sizleri bekliyor. Gördüğünüz gibi rondodan çektim. 2 paket çikolatam. Ben sütlü çikolata kullandım. Dilerseniz bitter de kullanabilirsiniz. Bolca çikolatamı döktükten sonra aralarına süslemek için gördüğünüz gibi ıspanaklı kekim vardı dolapta, parçacıklar halinde süslemek için onu kullanıyorum. Siz dilerseniz fıstık da kullanabilirsiniz. Pratik ve ekonomik bir şekilde evimde bulunan gördüğünüz gibi şimdiden hazırlayacaklar, beğenerek yiyeceğini düşünüyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Sizler de hazırladığınızda yorumlarınızda görüşlerinizi videomun altına belirtirseniz sizlerin hazırladığı tatlının nasıl olduğunu oradan öğrenebilirim. İnşallah beğenerek hazırlayıp yiyebileceğiniz bir tatlı olacağını düşünüyorum. Ben çok severek hazırladım ve severek tükettik. Lezzetli ve sütlü bir tatlı tarifi kanalımda sizleri bekliyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere.